Merhabalar, ben BÜRKÜT İHA takımından Selim Taşdemir. Bugün sonsuzluk görevini gerçekleştireceğiz.
Alıyorum otonomu.
Ha.
Dikkat.
Güzel karşı.
Aynen güzel kalktı. Alçak uçuyor sanki bir tık değil mi?
Olsun, böyle iyi bence.
Yok yapmasın da.
Yok, şimdi dönecek buradan. Lan dostum, lan. Süper, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi dostum, hadi. Süper, süper, süper.
İnişe mi geçecek?
Hayır, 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 hayır. Süper, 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 süper. Hayır, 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 hayır. Süper, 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 süper.
Oha.
<laughs> Çok iyi. Artık inişe geçecek. İnişe geçiyor. Kaçın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Merhaba, ben BÜRKÜT İHA takımı takım kaptanı Fatih Feriz. Takımın danışmanlığını araştırma görevlisi Ali Kafalı yapmaktadır. Takımın tasarım işleriyle iyi derecede solid bilgisi olan Sezer Yiğit uğraşmaktadır. İHA'nın gövde kanat üretimi Mustafa Demir ve Galip Kutay Bülük tarafından yapılmaktadır. İHA'nın mekanik montaj ve analizlerini ise Ömer Faruk Parlak yapmaktadır. İHA'nın elektronik malzeme seçimini Merve Aydemir, bağlantı ve montajını Burak Arslan yapmaktadır. İHA'nın görüntü işleme ve hedef tespiti ile işlerini Selim Taşdemir, otopilot kartı ve otonom uçuşlar ile ilgili işlemlerini ise Hüseyin Karaferyeli yapmaktadır.
Şimdi epoksi karışımımızı yapacağız. Ee, epoksiden e, üçe bir oranı var bu satın aldığımız üründe. Epoksiden iki birim koyuyoruz. E, sertleştiricisinden bir birim ekliyoruz. Cam fiberimizi üç kat olarak e, kalıbımıza kapladık. Şimdi kurumaya bırakacağız. Şu şekilde üst kapağımız hazır. Buna kanalı monte ediyoruz.
Sağlamış oluyorum. Şimdi uçağa elektronik malzemeleri tanıtayım. Ee, uçağımızda, e, sabit kanat İHA'mızda e, SunnySky'ın yirmi sekiz yirmi e, yaklaşık üç buçuk dört kilo civarında çeker olan bir motor kullanıyorum. Fırçasız motor kullanıyorum. E, buna uyumlu olarak altmış amperlik bir E S C'miz var. Bu E S C bağlantısı direkt buradan bağlı zaten. Şu an köpük altında olduğu için tam çıkaramıyorum, gösteremiyorum. Bu E S C ile biz motorun hız kontrolünü sağlıyoruz. P W M değeriyle gönderdiğimiz P W M değeriyle, Pixhawk'tan gönderdiğimiz, uçuş kartından gönderdiğimiz P W M değeriyle motorun e, hızını kontrol ediyoruz. E, İHA'mda e, yaklaşık, e, yaklaşık diyorum dört bin e, mahlık dört S pil kullanıyorum. Onu da sabit oynamasın diye şu, şöyle bir yuva oluşturdum kafada. Hem ağırlık merkezini dengeliyorum bu sayede, hem de e, pil zarar görmüş olmuyor. E, güç modülümüz var aynı şekilde yine. E, şu kumanda alıcımız, uçuş kontrol kartımız. Bunun da e, uçağın tüm e, görevlerini gerçekleştirmesini, tüm hareketlerini sağlamasını bu uçuş kartıyla sağlıyoruz. Kullandığım kumanda FlySky'ın e, F S on altı X diye geçiyor modelinde. Bu şekilde bir kumanda kullanıyorum. Pixhawk'ın bu ok yönüyle G P S'in ok yönü aynı yönü ve mot-, e, uçağımızın burun kısmını göstermeli ki uçağımız istediğimiz güzergahta istediğimiz e, görevleri gerçekleştirebilsin.
E, merhaba, ben Galip Kutay Bölük, BÜRKÜT İHA takımındayım.
Çok genç ve güzelsin diye falan Öyle bir doktor anne
Şu an e, kanatlı olan servo motorların e, testini yapacağız. Sıfırlamak için yapılacak bu durum.
Erkek aynen.
E, önce sıfırlanması gerekiyor servo motorların ki kanatların düz olması gerekiyor.
Aynen aynen. <laughs>
Bundan dolayı e, sıfırlamak için sinyal kablosunu takacağız.
Duyamıyorum.
Beyaz.
Diyorum ki çok genç ve güzelsin diye. Bu arada güvenlik amaçlı e, sigorta kullanıyorum. Hem açma kapama kolay oluyor. Uçağın iniş anında kırım yaşasak veya normal inse dahi güvenlik amaçlı sigortayı dış e, bölgesine konumlandırdım. Yani uçağın iç kısmından değil, dışarıda kolay bir şekilde ulaşabileceğimiz şekilde.
Çalışıyor. Böyle kapattım. Gazı kesti. Hareketleri verdi. Şimdi tekrar açacağım kumandayı. Şöyle gösteriyorum. Çalışıyor. Gazı kapattım. Tekrar kapattım.
Raspberry kasmasa daha iyi olur gibime geliyor. Şu an başlattım programı.
Tamam, şu an görüntü yok.
Aynen.
Tamam, başlattım.
Şu an kırmızıyı bir kere gördü, algıladı.
Tamam, algıladı.
Şu an herhangi bir şekilde servoları çalıştırmadı.
Çektin. Aynen.
İkinci kez gösterdik. Servo bir çalıştı.
Tamam.
Ve üçüncü kez gösterdik. Servo iki çalıştı.
İtki testi.
Her şey yolunda. Gaz veriyoruz. Kumandayı şimdi şöyle kapatacağım. Kanadı belirlenen açılara geldi. Şöyle göstereyim.
Şu an gördü. Bıraktı. Direkt yapma. Şimdi tekrar geçecek. Dönüyorsun, döndün, gidiyorsun. Kırmızıyı gördü, bırakacak şimdi. Bıraktı.
Kavramsal tasarımda İHA'mız iniş takımlı olarak tasarlanmıştı fakat elden atmanın daha avantajlı ve sağlıklı olduğu görülmüştür. Bu sebeple detaylı tasarımda iniş takımları çıkarılmıştır. Bu sayede İHA daha hafif olmuştur. Tamamen köpükten üretilmesi planlanan İHA'mız daha sonra üstten gövdenin fiberglass kumaştan üretilmesine karar verilmiştir. Bu sayede kanat direkt üst gövdenin üstüne montajlanabilecektir. Aynı zamanda İHA'nın iç hacmi de genişlemiş olacaktır. Kuyrukta ise fotoblok köpük kullanılmıştır. Pervane seçiminde ise katlanır pervane tercih edilmiştir.
Hayır hayır hayır, çok geç kaldım. Otonom alıyorum. Yine aynı hata. Yine aynı hata. Çok iyi. Bravo.
Çok iyi. Aynı güzergahı takip ediyor bak. Çok iyi o ya. Hiç sapmıyor.
Hadi iniş de güzel olsun. Hadi oğlum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bravo. Alman yere, alman yere.